Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemleri yoktan var eden Yüce Allah'a mahsus. Selam peygamberlerine, Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşler, fıkıh derslerinde namaz bölümünde inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Esnemeden bahsetmiştik. Namazda esneyenin durumu. Namazda esneyenin ağzını kapatması gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ tesâ'abe ehadüküm fî selâtihi felyugatti fâhu fe inne şeytâne yedhulû fîh. Biriniz namazda esnerse ağzını kapatsın. Çünkü şeytan ağzına girer buyurmuştur. Ayrıca insanlarla konuşurken esneme durumunda ağzı kapatmamak edepsizlik sayılır. Allah'a yalvarmada, yakarışta ise elbette aynı böyledir. Mesela kıyama durduğumuzda ellerimiz göbeğimizin üzerinde bağlı iken esneme hasıl olursa sağ elimizin dışıyla ağzımızı kapatabiliriz. Tahiyyatta ise sol elimizin dışıyla ağzımızı kapayabiliriz. Kıyamda altta durduğu için sol elin ağzı kapamada bir eziyet meydana gelmiş olmasından dolayı sağla, ama genel konuşurken, yürürken herhangi bir durumda esneme hasıl olduğunda daima sol elimizle ve elimizin dışıyla ağzımızı kapatmak da usuldendir. Mümkün mertebe hapşırma, tıksırmalarda ise mendil varsa mendille ağzımızı kapatmak veyahut da çok zor durumlarda koltuğumuzun altını, dirseğimizi büktüğümüz yer itibariyle ağzımızı oraya koyarak hapşırmamızı yapabiliriz. Mihrabın yüksekliği meselesi, imamın set, zükken üzerinde, cemaatin ise yerde olması mekruh görünmüştür. Yani işte bazı yerlerde oluyor, imama özel bir yükseklik yapılarak halkın kıldığı yerden biraz yükseğe çıkarılıyor. Bu diyor mekruhtur ama zaruri hallerde olabilir mi? Olabilir. Bizim mesela burada da bir tümsek hasıldır ama bu bütündür tümsek. Sadece imamet için değildir. Kalabalık olunduğunda imam buraya çıkıp namazı kıldırma eda edebiliyor.
Bu ayrı bir durumdur. Husisi özel olarak imama ve yükseklik kazandırmak adına onu mekruh olarak kılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazı için minberden indi. İmamın set üzerinde olması mekruh olmasaydı daha iyi görüleceği için o biliyorsunuz Efendimizin mihraplarda, minberlerde daha çok cuma hutbesine çıktığı yerlerde en üst seviyede bir kişinin namaz kılabileceği şekilde ayarlanmış bir oturup vaaz ettiği yer vardır. Şu anda imamlar edeben bir aşağıda ona halifelerden dört halifeye de saygı duyarak da bizim imamlar da birer basamak birer basamak aşağı inmişlerdir. Eğer diyor halkın önünde halka görülebilecek durumda olduğu için eğer bu mekruh olmasaydı böyle bir şey ben o minberin üzerinde namazı eda ederdim buyurmuştur. O da ayrı bir şey tabii ki. Huzeyfe radıyallahu anh set üzerinde iken beraberindekilere namaz kıldırmak için kalktı. Selman radıyallahu anh onu hemen eteğinden tutup gerisin geriye çekti. Sen dedi bilmiyor musun Resulullah böyle demişti. Mekruh demişti diyor. Yüksek bir yere çıkma. Herkesin durduğu gibi sen de aynı şekilde sadece öne geç. Belki bir namazlık, belki bir seccade farklılığıyla bu işi eda edebilirsin diyor. Kitab-ı Asıl'da Muhammed radıyallahu anh, burası biraz var ama geçen gün burayı konuştuk diye ben tekrar olsun, hatırlayalım diye hemen geçiyorum. Kitab-ı Asıl'da Muhammed radıyallahu anh setin yüksekliğinin ne kadar olacağını açıklamadı. Tahavi radıyallahu anh bir adam boyunu geçmedikçe mekruh olmayacağını söyledi. Çünkü az yükseklik dikkate alınmaz. Çünkü arazi alçaklığı yüksekli olur. Yükseklik fazla olursa affedilmez. Bir yükseklikte adam boyunu geçmesini ölçü aldık. Çünkü o takdirde cemaat imamı görebilmek için zorluk çekeceklerdir. Çok kere imamın durumu kendilerine belirsizleşmiştir. İmamı caiz olanlar, imamlığı caiz olanlar, körün, bedevi, çöl adamının, kölenin, veledi zinanın ve fasıkın, günahkarın imamlığı caiz olur. Bunların dışında kalan kimselerin imamlık yapmasını daha uygun görürüm. Bu hususta esas şudur. İmamlık makamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kalma bir mirastır.
İmamlığa ilk geçen odur. Öyleyse o makam için hem ahlak hem de şekil bakımından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en çok benzeyen kişi seçilmelidir. Sonra orası kendisinden halifelik hükmünün çıkarıldığı bir makamdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalığında Ebu Bekir radıyallahu anh'a cemaate namazı kıldırmasını emrettiği için vefatından sonra sahabiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Bekir'i dininizin işi için seçmişti. Öyleyse dünya işiniz için de seçilmiştir demişlerdir. Dolayısıyla bu makam için ancak insanlar arasında en saygın olan seçilmelidir. Cemaati çoğaltmak menduptur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. <clears throat> Selatur reculi me'asneyni hayrun min selatihi vahdehu ve selatuhu me'as selaseti hayrun min selaseti me'asneyni. Ve kullema kesuret el cemaatu ve huve indallahi efzalu. İnsanın iki kişiyle kıldığı namaz yalnız başına kıldığından daha hayırlıdır. Üç kişiyle kıldığı namaz da iki kişiyle kıldığından daha hayırlıdır. Cemaat ne kadar çok olursa o Allah Celle Celaluhu'nun katında daha faziletlidir. Saygın kişinin imamlığa geçirilmesi cemaati çoğaltır. O halde böyle kişilerin imam olması önceliklidir. Bu böyle anlaşıldıktan sonra deriz ki günahkarın imamete geçirilmesi caizdir ama mekruh olur. Malik radıyallahu anh'a göre fasıkın arkasında namaz caiz olmaz. Çünkü dini hususlarda onun hıyaneti açıkça görüldükten sonra artık işlerin en önemlisinde ona güvenilmez. Baksana, bir emanet olduğu için din onun tanıklığını bile düşürmüştür. Biz Hanifilerin delili Mekhul radıyallahu anh rivayetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El cihadu ma'a kulli amirin ve salatu halfe kulli imamin ve salatu ala kulli Meyyit. Her emirle beraber cihad edilir. Her imamın peşinde namaz kılınır. Her cenaze üzerine namaz kılınır. O sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sallu halfe külli berri ve facir. Her salih kişi veya günahkarın fecir arkasında namaz kılınız. Haccac zamanın en fasığı günahkarı olmasına rağmen sahabe ve tabi'in cuma ve diğer namazlarda ona uymaktan çekinmiyorlardı. Hatta Hasan Basri radıyallahu an onun hakkında her ümmet kötülerini getirse biz de Ebu Muhammed'i Haccac'ı getirsek biz onlardan üstün çıkarız demişti. Ancak fasıkın imameti mekruh olur. Çünkü onun imam yapılması cemaati azaltır. Çok az insan onun peşinde namaz kılmak ister. Ebu Yusuf radıyallahu an El-Ameli'de şöyle söylemiştir. Nefsinin arzularına uyan ve bidat sahibi bir kişinin imam olmasını mekruh görürüm. Çünkü insanlar namazda ona uymak istemezler. Körün imam olması caizdir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında İbni Mektum radıyallahu ane ve bir defasında da İtban bin Malik radıyallahu an'i Medine'de kendi yerine vekil olarak bırakmıştı. Her ikisi de ama idiler. Ancak gözleri gören kişinin imam olması önceliklidir. İbn Abbas radıyallahu an'a gözleri görmez olduktan sonra insanlara imamlık yapmayacak mısın denilmiş. O da onlara nasıl imamlık yapayım? Beni kıbleye onlar doğrultuyor cevabını vermiştir. Ayrıca gözleri görmeyen kişi elbiselerini pislikten koruyamayabilir. Bu nedenle gözleri görenin imamlık yapması önceliklidir. Bedevinin imamlık yapmasının caiz oluşuna gelince Allahu Teala bedevilerin bir kısmını şu sözleriyle övmüştür. Ve minel a'rabi men yu'minu billahi vel yevmil ahiri ve yettehizu ma yunfiqu gurubatin indallah. Bedevilerden Allah'a ve ahiret gününe inanan, sarf ettiğini Allah katında yakınlıklara vesile sayanlar da vardır.
Fakat bedevi olmayanın imamlık yapması önceliklidir. Çünkü bedeviler içerisinde bilgisizlik yaygın, takva haramlardan sakınma ise çok az görülen şeydir. Allahu Teala da el-a'rabu eşeddu küfren ve nifâga. Bedeviler, kafirler ve münafıklık bakımından daha beterdir. Sözleriyle bedevilerin bir kısmını yermektedir. Bedevi deyince, bedevi bizim lisanımızda seyri sülük görmeyen insanlara avam deriz ya, veyahut da bilgisi zayıf. Bedeviler de öyleymiş. Onun, şimdi köylü gibi diyeceğim ayıp olur. Köylüye şey olur da biraz böyle bedevi demek o Arap camiasının içinde vasıfsız, bilgisi az.
Bir de hamakatleri var.
Efendim?
Hamakat şeyi biraz fazla.
Hamakat.
<laughs> Onlar da biraz şey.
Kaba, kaba diyelim ona biz.
Kabadı yani.
Böyledir diyor. Yani aslında kötü bir şey demiyor da bizim de bedevimiz var. Benden iyi bedevim olur mesela. Hiç <laughs> naziklik yok, kibarlık yok, beyefendilik yok mesela yani. Bir nevi bizde de var yani. Öyle aynı şey devam ediyor. <laughs> Kaba saba bir adam derler ya. Öyle diyor. Şimdi bak burada bir şey daha çıktı. Biz mesela bilmiyorum, benim aklımda öyle bir şey kalırdı. İmam yapacak kişinin önce hafız olmasını tavsiye ederlerdi. Mesela bir cemiyete girdiğimiz zaman içinizde hafız imam yoksa şayet, oradaki aklı selim birisi içinizde hafız var mı der. Varsa imamete geçsin. Veya biraz bilgisi yerinde olan daha evla tutulmuştur diyor. Burada bir alan daha açıldı önümüze. Şimdi ilk imamı Resulullah Efendimiz'e kendimize ölçü aldığımız zaman imamlık yapacak bir insanın ahlaki Muhammediye'ye ermesi gerekmektedir diyor. Şimdi ilim başka. Bakın bilmek bilebilirsiniz. Çalışırsınız. Bugün en baba yiğit yaşlılarımız bile girsinler medrese eğitimi gibi kapatsınlar kendilerini. Ben tahmin ediyorum 3 yılda hafız olurlar. Hiçbir şeyle meşgul olmayacaklar. Çok kutsal bir müessese, çok muazzam bir iş ama eğer ahlakta gevşeklik var ise buradaki önemli olan hal neydi? Resulullah Efendimiz'e yaşantı olarak benzeyebilmek, kendisini ona adapte edebilmekti. Ahlakı deyince ne anlıyoruz biz? Ailesine, evlatlarına, insanlara, bütün sadece Kendi akrabasına, ailesine veya Müslümanlara, inananlara mı? Hayır. Onun gibi bir peygamber daha yoktur. Müşrik çocuklarına bile merhamet nazarıyla yaklaşabilsin. İnanmayanlara şefkatle bakabilsin yani. Ondan sonra halifelik dönemine baktığında kendi yerine sahabenin içinde Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı görevli bırakması. İkinci imam. O hastalık zamanında biliyorsunuz mescitte Ebu Bekir Efendimiz'e görev vererek namazı sen kıldır demiştir. Hatta ileriki zamanda da Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın liderlik olmasına bu ölçü olmuştur. Müslümanlar arasında, çünkü sen Resulullah'ın döneminde seçilmiştin. İmamete getirilmiştin. Bu nitelik ve üstünlük sende vardır denilmiştir. Tamamlamak lazım. Yani bilgiyle yaşantıyı, hali mutlaka birbiriyle harmanlamak, bütünlemek lazımdır ki insanlar arasında hem sevgiyi, saygıyı yayabilsin hem de emin olacaklar senden çünkü. İtimat edecekler sana. Ne dedi? Bir kişinin yalnız namazından iki kişinin namazı eftaldir. İki kişiye üç kişinin namazı eftaldir. Cemaatinki daha ne kadar çok olursa o kadar eftaldir diyor, değil mi? Zaten Efendimiz de diyor ki ben ümmetimin çokluğuyla iftihar ederim. Ne güzel olmuş bakın. Buraları yerinde değerlendirmek lazımdır. Ama özürlü olan, arızı olanlardan da imam olması caizdir dedi. Biz mesela öyle biliriz. Körden imam olmaz derlerdi. Değil mi direkt? Ya olabilirmiş. Körden de imam olabilirmiş. Çünkü iki tane ama olan sahabeyi kendi yerine vekil tayin ederek namaz kıldırttırmış vaktiyle. Ebu'l Mektum'le öbürü de neydi? O da bir geçti yukarıda ama. Evet. Atladık oraya. Bir sahabede de var. İsmi geçti burada ama şimdi tekrar oraya bakmak lazım. Kendi yerine imam tayin edebilmiştir. Her salih kişi veya günahkarın arkasında namaz kılınız buyurmuştur. Çünkü ona örnek olarak Haccac'ı vermiştir. Çok zalim olmasına rağmen Haccac'ın arkasında cuma namazlarına dolarlardı.
Hatta burada bir şey bahsetti. Dedi ki Hasan Basri Hazretleri onun hakkında her ümmetin kötülerini getirselerdi biz Haccac'ı daha üstün diye ayağa kaldırırdık dedi. O da onu methetmiştir diyor. Ebu Yusuf radıyallahu anh El-Amali'de şöyle demiştir. Nefsin arzularına uyan ve biat sahibi bir kişinin imam olmasını mekruh görürüm. Çünkü insanlar namazda ona uymak istemezler. Körün imam olması caizdir. Evet, şimdi buraydı, şuraya gelmişiz, geri gitmişim ben. Şurada İbn Abbas radıyallahu anh gözleri görmez olduktan sonra insanlara imamlık yapmayacak mısın denilmiş. O da onlara nasıl imamlık yapayım, beni kıbleye onlar döndürüyor demiştir. Bak şimdi o da ne yapıyor? Kendisinde o yetkiyi görmüyor. Çünkü sana namaz kıldıracak, sen ona kıbleye çevireceksin. Sen benden daha üstünsün, beni kıbleye döndürensin. Ben sana nasıl namaz kıldırırım diyecek. Bedevinin imamlık yapmasının caiz oluşuna gelince Allahu Teala bedevilerin bir kısmını şu sözleriyle övmüştür. Ve minel a'rabi men yu'minu billahi vel yevmil ahiri ve yettehizu ma yunfigu gurbatim indallah. Bedevilerden Allah'a ve ahiret gününe inanan, sarf ettiğini Allah katında yakınlıklara vesile sayanlar da vardır. Fakat bedevi olmayanın imamlık yapması önceliklidir. Çünkü bedeviler içinde bilgisizlik yaygın, takva, haramlardan sakınma ise çok az görülen şeydir. Allahu Teala el-a'rabu eşeddu küfren ve nifakan. Bedeviler kafirlik ve münafıklık bakımından daha beterdir buyurmuştur. Tevbe 97. ayet. Tevbe suresinin sözleriyle bedevilerin bir kısmını yermektedir. Kölelerin imametinin caiz olduğunun delili Ebu Üseyd'in azatlı kölesi Ebu Said'den gelen şu hadistir. O şöyle söylemiştir. Ben henüz köle iken düğün töreni düzenledim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir grubu da törene davet ettim. İçlerinde Ebu Zer radıyallahu anh da vardı. Namaz vakti gelince beni öne geçirdiler ve onlara namaz kıldırdım. Ancak köle olmayanın imamlık yapması önceliklidir. Çünkü insanlar namazda kölelere uymayı çok da arzulamazlar. Efendilerinin hizmetiyle uğraşmalarının da, şimdi ya köle deyince ben size başka bir alan da söyleyeyim. Rahat da durmuyor içim ha. Boyuna karışıyor şey. Şimdi köle Geldi mi vakit gene? Aa, ne bu, sabah namazını kılıp mı gelelim bundan sonra, ne yapalım? <laughs> O kadar koşturuyoruz, koşturuyoruz. Neyse bunu da diyeyim de. Şimdi köle deyince herhangi birisinin hizmetinde satın aldığı bir köleden düşünüyoruz değil mi? Esir yani adam. Bu muteber görülmüyorsa sorarım size, nefsinin kölesi olmuş bir adamın arkasında namaz kılınır mı ya? Onun köleden ne farkı var? He? Söyleyin. Posta, koltuğa, paraya, mala, mülke, caha aldanmış bir insan imamete geçme hakkına sahip olabilir mi? Fikri, zikri, her şeyi dünya olanın, he? Biraz da insan iç tarafına da bakmalı bu işin yani. Hemen şekle bakmamalı meseleye. Şurası ne diyorduk buraya? Mescid-i Haram. Buraya hiçbir şey sokmayın. O insan ancak eminliği verip güven sağlayan, namazı huşu içinde eda ettirecek. Belki de cemaatin da o namaza iştirak edenlerin de namazlarını oruç yaptıracak. Öyle ya, cemaatten kimin hatırına, kimin niyetine, kimin gönlünün güzelliğine öbürlerinin de ihya olacağı belli değildir. Birinin birinin hiç belli olmaz. Hiç sayıya bile koymayacağımız, ismini bile zikretmeyeceğimiz birisinin hatırına belki bugünkü cumalarımız kabul olacaktır yani. Namazlarımız belki de hak katında en muteber namaz olacaktır yani. Evet. Ancak köle olmayanın imamlık yapması önceliklidir. Çünkü insanlar namazda kölelere uymayı çok arzulamazlar. Efendilerinin hizmetleriyle uğraşmalarının onları dini hükümleri öğretmekten alıkoyması nedeniyle cahillik köleler arasında daha yaygındır. Takva da onlarda nadirdir. İnsanların en güzeli kimdi? Takva sahipleriydi yani. Allah'ın katında hiçbir insanı birbirinden ayırt etmez iken Mevlam ne diyordu? Ancak muttakiler ve takva sahipleri müstesnadır demiştir. Rengine bakmamış, masasına bakmamış, kasasına bakmamış, boyuna posuna bakmamış, hiçbir şeyine bakmamış onun. Ancak onun işte bu emirlere, nehilere riayetine bakmış. Yaşantısının güzelliğine bakmış Allah. Çünkü onun da kendisine dini bilgileri öğretecek babası yoktur. Bu durumda bir kimsenin bilgisiz olması kuvvetli olmasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şerrus selaseti veledü zina.
Veled-i zina üç kişinin en kötüsüdür şeklinde bir rivayet vardır. Ayşe radıyallahu anh bu hadisi şerifi rivayet ettikten sonra Allahu Teala ve la teziru vaziretu ve vizre uhra.
Vaziretun. Vizra.
Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Fıtır suresinin 18. ayetinde buyurmuş. Böyle bir hadis nasıl sahih olabilir demiştir. Burada kastedilen veled-i zinanın soy açısından üç kişinin en kötüsü olmasıdır. Ya da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu mürted olarak yetişen belli bir veled-i zina hakkında söylemiştir. Mümin olanlara ise uymak geçerlidir buyurmuştur. İmamlıkta tercih sırası. Zaten bunları da okuduktan sonra daha kimse imamete geçmeyecek. Öyle geliyor bana. <laughs> Bunları da okuduktan sonra heves de varsa gitti gari. Ben get kim kıldırırsa kıldırsın <laughs> diyecekler. Sadakallahu lezim. Vakit geldi inşallah. Ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.